Merhaba arıcı dostlar. Nisan ayı yaklaştı. Ee, yarım ruşet kovanlarımızdaki yarım çıtaları işletmenin tam zamanı. Ee, çünkü koloni oluşturacağız. Bölmeler alacağız. Peki bunları nasıl işletebiliriz? Güzel bir koloni seçtik. Ee, mesela bu diyelim ki kuluçkalık. İçinde dört çıta, beş çıta, üç çıta kapalı yavru var. beş çıta ve altı çıtayı da arı sarmış. Birinci çıta yarım yemlik. İşte polen, nektar buradan başlar. Kapalı yavrular buradan başlar. Ee, ondan sonra yanına bir tane yan, yanına bir tane duvar çıtası koyarız. Yanına duvar çıtası koyarız. Boş bir ballık alırız. Boş ballığı üstüne koyarız. Ondan sonra bir tane başka bir koloniden ballı bir çıta koyarız buraya. Ballı çıta. Ballı çıta koyarız. Yeniden bir tane duvar çıtası buraya koyarız. Duvar çıtası. Ruşet kovandan aldığımız Ruşet kovandan da aldığımız e, yarım çıtaları aldığımız yarım çıtaları da buraya başlarız dizmeye. Böyle başlarız dizmeye. Bunlar on iki tane alıyor. on iki tane alıyor. Üzerlerine de bir kilo kek koyduk mu, güzelce kapattık mı, Nisan ayında nektar da bol geliyor. E, polen de bol geliyor. Ruşet kovanlarımızdaki çıtaları işletmiş oluruz. Hayırlı günler.